Arkadaşlar bakın ödev yapıyorum.
Pasta yer misin?
Hı?
Pasta yer misin?
Bana mı?
Hı hı.
Gerek yok. Nasıl?
Harika olmuş.
Anneanne, anne sizi ikinizi de gösterdim. Kestane, evet arkadaşlar. Kestane neredeydi? Dur. Tamam. Biber. Biber katılar. Biber. Arkadaşlar nasıl yazı? Biber. Bekleyin, neredeydik? Biber.
Ali pasta yiyelim mi?
Bir, nerede lan?
Al yerim, midem ağrıyor.
Biber, çay. Sıvı biber. Nasıl arkadaşlar yazı? Bakalım çay neredeydi? Hemen. Masa. Masa yazıyoruz arkadaşlar. O arkadaşlar yazın bayağı güzel. Bakalım ne var? Kahve. Arkadaşlar bu arada nasıl canlı yayın yapılıyor? Yorumlara yazın. Bu arada bu e, olmayabilir, haberiniz olsun. Bay bay.